Selam arkadaşlar. Günlük vlogların ilkine hoş geldiniz. Bundan sonra yarışma dışı da vloglar yapmaya başladım zaten, size de önceden duyurmuştum. İzlediğiniz vlog 3 Ekim 2022 tarihinde çekildi. Çok fazla sağdan soldan bir element var. O yüzden bir hani film olarak değerlendirmek çok zor. Bu benim okulumun ilk günü 3 Ekim 2022'de açıldı Yıldız Teknik Üniversitesi. Pazartesi günü benim 3 tane dersim var arkadaşlar. 3 tane ders, şöyle düşünmeyin, siz çoğunuz lise, ortaokul çağında olduğunuz için 3-4 saatlik 3-4 <laughs> dersim var. Ondan inanılmaz zorlayıcı bir gün ve etik sebeplerden ötürü derste de video çekemediğim için çok fazla sağdan soldan içerik var. Çok da belli olduğu üzere GoPro ile çektim. GoPro inanılmaz düşük kalite kaldı DJI'nin yanında. O yüzden yarınki vlogu büyük ihtimalle DJI ile çekeceğim dostlar. Bu şekilde sağdan soldan bir sürü element var. Günüme Trump AVM'deki antrenman yaparak başlıyorum. Sonra okuluma gidiyorum, ilk dersime giriyorum. Geç kalarak birazcık maalesef. Burada zaten bir acele etme var. Yarım saat içinde okulda olmam gerektiği aklıma geliyor. Metrobüse geçiyorum okula. Sonra ilk dersimize giriyoruz. Furkan'ımla Kanatçı İbo'ya gidiyoruz. Esenler topraklarında çok güzel bir ocakbaşıdır kendisi. Tavsiye ederim. Yolunuz düşerse kesinlikle gidin dostlar. Sonra ikinci derse giriyoruz. İkinci dersten sonra Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gidiyoruz. Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi kapalı spor sahasına gidiyoruz. Orada ben basketbolun içinden geçiyorum tabiri caizse. Bu şekilde hepinize iyi seyirler dostlar. Kendinize iyi bakın.
Başladık videoya. Şimdi biz Furkan, canım Furkan'ım yanımda.
Merhaba.
Var mı diyeceğim bir şey?
Çok beğendim seni <laughs> GoPro'yu öveyim biraz.
GoPro'yu çekmeyen bir.
Kendini öveyim.
Evet, bugün GoPro ile çekiyorum. Normalde DJI ile çektim bu vlog 3 gün. Bugün bunu çantaya koymak vesaire biraz daha kolay. Bir de baskette de 3-5 bir şey çektim.
Evet, çok çok portatif olduğu için çok rahat.
Çok, çok. Çok iyi. Şimdi ilk dersimizi bitirdik. Benim 3 dersim var pazartesileri. Şimdi bir güzel bir yemek yiyelim. Kanatçı İbo'muza gidelim hocam.
Evet. Geleneksel.
Kanatçı İbo'ya gidiyoruz. Sonra bir de devam derslerimiz. Bu sene, geçen sene yapmam gereken bir şey yapıyorum. Furkan'la beraber çok kutsal bir görevdeyiz. Yanımda basket topum var. Sabah Trump AVM'de de kendi topumla oynadım. Şimdi bu topu okuldaki soyunma odasına kilitleyeceğiz. Kitlemek için ne lazım? Bir adet ufak ufak bir anahtar kilit ikilisi.
Ufak bir anahtarımız.
Hemen şuradan çakıyorum abi. Hemen.
Çamlıca 4x4 çözüyor. Gençler benim 3.
Büyülü bir an.
dersim bitti. Bugün 3 derslik bir gündeyiz. Ben de pil bitti şu an. Basket düşünüyordum son 20 dakika. Hocam.
Öyle mi?
Yes.
Sonra
Şimdi inşallah baskete geçeceğiz zaten. Şöyle bir POV yapayım mı sana?
yaptıkım hatalara bak ya.
Wow. 1.42'de hala edge yapıyor. Ben average 5 yapıyorum ha.
<laughs> 25 çözüm yaptım.
Slow turning.
Tabii ki slow turning.
Ha?
Oğlum zaten benim hızlım da slow sana göre.
Hayır bak, slow turning, ben gençler dinleyin. Slow turning diyorsam ben size pushluyorsam yeni şeyler deneyin demek.
Evet.
Tamam mı? Oh, yeni şeyler denedim mi?
Evet. Denedim.
COL olsun, IO olsun.
Yok o kadar değil.
Ya COL iki tane
Ben İskender'in şey finger tricklerini yapıyorum. Şöyle tek parmağıyla <laughs> döndürdüğü trickler var ya.
ama onu hızlı çözüme çevirebilecek misin? O var.
Çeviririm, çeviririm.
Heh. Gençler ben size slow turning antrenmanı yapın diyorsam yeni şeyler deneyin demek.
Evet.
Bunu böyle anlayın.
Siz her zaman yeni şeyler deneyin de slow turn yani haftada bir kesin deneyin. Kesin deneyin yani.
Bence bir küpçünün kendini geliştirmek için bence şuradan gidelim Mustafa abi. Ama güneş burası. Sen güneş istemiyorsun değil mi?
Evet, güneşte eriyorum ben.
Çeşitli otobotlar geliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> 41 AT Decepticon abi. <laughs> Sabahki 41 AT Decepticon babacığım. Bunu mu?
Bunu yapacağım.
Antrenmanını söyleyeyim mi sana? Ver bana. Al bu kamerayı gösteriyorum. Gençler top tutma antrenmanı hazır mısınız?
Göster. Evet.
Ben sol elimle yapabiliyorum. Sağ elimi geliştirmek için şöyle yapmıştım. Stance alıyorsun abi. Tamam mı? Sektiriyorsun ya. Bak şöyle tutmaya çalışıyorsun her sektirdiğinde. Sağ elim zayıf olduğu için. Evet, son dersimizden çıktık. Selam ver vloguma.
Hello.
Zaten çok kısıtlı kayıt hakkımız var.
Ciddi misin? Az mı kaldı hafızası?
Aynen, ben bitirmiştim son. Son bitirmiştim pilini.